A K P'de sesi sokağa taşan olay kavga. A K P'de sosyal medya üzerinden kavga kızıştı. Gazeteci Haskoloğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan sürece Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop dahil edilirken tartışmanın diğer ucunda ise Bakan Soylu'nun olduğu belirtiliyor. Sosyal medya üzerinden Adalet ve Kalkınma Partisi içi kavga devam ediyor. Birbirleri hakkında itibar suikastına kadar varan A K P'li isimler ile aktroller kamuoyunun gözü önünde hesaplaşmaya başladı. Son tartışma kendisine E-Devlet'te kayıtlı çok sayıda verinin hackerler tarafından sızdırıldığını açıklayan ve çoğunluğu İçişleri Bakanlığı'na ait kişisel verileri paylaşan İbrahim Haskoloğlu, tutuklanarak cezaevine gönderilmesiyle alevlendi. Önce Cumhur Frankfurt isimli aktrol, daha önce Haskoloğlu ile görüşen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'a yönelik tutuklanma göndermesi yapacak şekilde arkadaşa temiz tütün ve don lazımmış ifadelerini kullandı. Bu sözlere sosyal medya üzerinden hemen tepki gösteren Şentop, Cumhur Frankfurt. Terbiyesizlik yapma ve trollerle muhatap olmadım bugüne kadar. İlk defa bozuyorum prensibimi. Ama suretki haktan görünüp iç operasyon çekenlere gereken cevabı vermek icap ediyor, bazen çıkışını yaptı. Cumhur Frankfurt isimli troll, daha sonra tweetini sildi ancak Şentop durmadı. Şentop, T B M M'de yaptığı açıklamada isim vermeden, kimin, kimin sahibi olduğunu herkes biliyor, ifadesini kullandı. Milletvekili arkadaşlarından tweet atmaması konusunda tavsiye aldığını da anlatan Şentop, uzun zamandır kayıt dışı siyasetle mücadele ediyoruz. Biz hep bununla mücadele ettik. Akşam bir sosyal medya saldırısıyla karşı karşıya kaldım. Ankara küçük yer, kimin, kimin sahibi olduğunu herkes biliyor. Sosyal medya saldırısına maruz kaldığımda arayan milletvekili arkadaşlarım, cevap verme, sahibiyle görüş dediler. Ben bunu uygun bulmadım, ben düz siyaset yaparım. Sosyal medya bunun mecrası değil, daha önce de cevap vermek gibi bir tutumum olmadı. Siyaset yapılacaksa bizim siyaset geleneğimizin ahlakına uygun olarak yapılmalı. Aynı siyasi görüşten gibi davranarak, bazı yerlere cevap yetiştirerek, kendilerince güç elde ettiğini düşünenler bunu şahsi çıkarları için kullanıyorlar. Kimsenin buna müsaade etmemesi lazım, tartışmayı iyice parti içine çekti. Soylu'ya yakın iddiası. Kamuoyunun önünde yaşanan parti içi kavganın ardından siyaset kulislerinde çok sayıda iddia da gündeme geldi. Tweet'in sahibi Cumhur Frankfurt isimli kullanıcının İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia edildi. Cumhur Frankfurt'un daha önce attığı tweetlerde de Soylu'ya övgülerde bulunduğu görüldü. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop'un, on bin dolar alan siyasetçi tartışmasında karşı karşıya geldiği Soylu'yu işaret ettiği ve kimin, kimin sahibi olduğunu herkes biliyor, sözlerini de bu nedenle kullandığı değerlendirmeleri yapıldı. Cumhur Frankfurt isimli trolün daha önce Soylu ile ilgili, geçtiğimiz iki senede Murat Kurum, Süleyman Soylu ve Adil Karaismailoğlu'nun lastik çizmeleri bile C H P belediyelerinden daha çok çalışmıştır ve Süleyman Soylu'nun göreve devam edişinin şerefine şöyle üç beş heval uçur da keyfimiz yerine gelsin et Selçuk enişte şeklinde tweetler attığı biliniyor.